Beden eğitim dersi öğretmeni Ercan öğretmen sekizinci sınıf arasında bir turnuva düzenlemiştir. Yapılan turnuvada yarı final ve final maçlarının hangi sınıf arasında yapıldığı ve finale hangi sınıfın kazandığı aşağıdaki şemada gösterilmiş. Şemada aynı renkte gösterilen çizgilerin uzunlukları birbirine eşittir. Aşağıdaki tabloda birer tane pembe, mor ve siyah çizginin uzunlukları gösterilmiştir. Şemada kullanılan tüm çizgilerin uzunlukları toplamı otuz santimetre olduğuna göre bir tane yeşil çizginin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bir virgül kırk dört arkadaşlar yüz kırk dört bölü yüz olarak yazılıyordu. Yani on iki bölü on diye çıkar. Bu da bir virgül iki demektir. iki çarpı bir virgül ikiden bir tane pembe iki virgül dört. sıfır virgül sıfır dört sıfır ikinin karesi üç çarpı sıfır ikiden bir mor sıfır altıya, sıfır sıfır dokuzda sıfır virgül üçün karesi olduğu için beş çarpı sıfır virgül üçten bir tane siyahın da bir buçuğa eşit olduğunu görmüş oluruz. Şimdi kaç tane pembe kullanılmış? bir, iki, üç, dört, beş tane pembe. beş çarpı iki virgül dört toplam pembelerin uzunluğu on iki santimetre. Morlardan bir, iki, üç, dört tane kullandık. dört çarpı sıfır virgül altı iki virgül dört santimetre. Siyahlardan da yine bir, iki tane kullandık. iki çarpı bir virgül beşten bu da üç santimetredir. Yani toplamda on yedi virgül dört santimetre kullanılmış. Toplam otuz santimetre olduğuna göre otuz virgül sıfırdan on yedi virgül dördü çıkarırsak on iki virgül altı santimetrede iki tane yeşilin toplamıdır. O zaman ikiye böldüğümüzde bir tane yeşilin altı virgül üçe eşit olduğunu görmüş oluruz.